Elif Çakır, Karar. Muhtar bile olamaz demişlerdi. Bugün Türkiye tarihinin en kudretli Cumhurbaşkanı ama. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Beştepe'deki yedinci Anadolu Medya Ödülleri'nde yaptığı konuşmada bir kısım medyanın yirmi sekiz Şubat döneminde muhtıracıların haber bülteni gibi yayın yaptıklarını söyledi. Hatta kendisiyle ilgili meşhur muhtar bile olamaz manşetini ve o dönem yargısının okuduğu bir şiir sebebiyle mahkumiyet ve siyasi yasak kararı verdiğini hatırlattı. Ama Erdoğan bu kez eski Türkiye dönemi hatırlatmaları yaparken inanabiliyor musunuz bunlar yaşandı hayret cümlesini kurmadı. Şu sözünün altını özellikle çizdim. Okuduğumuz bir şiir sebebiyle hakkımızda verilen mahkeme kararını muhtar bile olamayacak manşetleriyle adeta kutlayan gazeteler gördük. Ne oldu? O kadar ufkunuz dar, o kadar kısır ki muhtar bile olamaz dediğiniz kişi Cumhurbaşkanı oldu. Tarih dört Ocak. Erdoğan'ın cümlesini ben şöyle tamamlayayım. Evet, Sayın Erdoğan Cumhurbaşkanı oldu. Hatta bütün yetkileri elinde toplayacak şekilde bir anayasa değişikliği yaparak ülkenin hükümet sistemini değiştirdi ve devletin bütün yetkilerine sahip, denetimden, kontrolden, sorgudan, sualden münezzeh güce sahip kudretli bir cumhurbaşkanı oldu. Evet, muhtar bile olamaz demişlerdi ama Erdoğan bugün en kudretli cumhurbaşkanı. Peki nasıl bir Türkiye tablosu var? Dünün Türkiye'sini ayıplayan, kınayan Erdoğan'ın bugünkü Türkiye'si nasıl? Çok mu iyi? Eski Türkiye'nin yargısı Erdoğan'a okuduğu bir şiiri bahane ederek siyasi yasak getirmişti. Erdoğan'ın yargısı İmamoğlu'na daha beterini yapmadı mı? Hem de iktidar nasıl da yargıya müdahale edebildiğini, yargıyı nasıl da araçsallaştırdığını göstere göstere nasıl da güçlü olduğunu toplumun gözünün içine soka soka yapmadı mı bunu? Bir kelime yüzünden Ekrem İmamoğlu hakkındaki siyasi yasak kararı da on yıl sonra, yirmi yıl sonra Erdoğan'ın Türkiye'si diye ayıplanmayacak mı? Erdoğan döneminde medya şöyle manşetler atar, haber ve köşe yazıları yayınlardı denilerek baskı örnekleri olarak gösterilmeyecek mi? AK Parti iktidarı dönemi diye bu dönemin hukuksuzlukları, yolsuzlukları diye elli yıl boyunca anlatılmayacak mı? Samimi olarak merak ediyorum. Mesela Erdoğan, okuduğum bir şiir yüzünden hakkımızda çıkan mahkeme kararı derken gözünün önüne Ekrem İmamoğlu gelmiyor mu? Yaşadığı mağduriyeti anlatırken yaşattığı mağduriyeti nereye koyuyor? Muhtar bile olamaz demiştiniz, bakın Cumhurbaşkanı bile oldum derken ama nasıl bir cumhurbaşkanı oldum diye düşünmüyor mu? Sahiden merak ediyorum.
Prompter'da ne yazıyorsa okuyup geçiyor olamaz değil mi? Prompter'da yazılan metinle duygusal bağ kurmuyorum, ben sadece okuyorum diyor olabilir mi? Erdoğan neler vaat ederek iktidara talip oldu? Nasıl bir Türkiye tablosu ortaya koydu? on iki Ekim iki bin üç tarihindeki AK Parti'nin ilk kongresinde ben Türkiye için büyük rüyalar görüyorum, gördüğüm rüyanın gerçekleşmesini istiyorum diyen Erdoğan'ın gerçekleşmesini istediği ülke böyle miydi? Şöyle anlatıyordu rüyasını. Toplumun ekonomik olarak daha üst yerlerde kümelenen kesimleriyle geniş halk yığınları arasındaki yok olan buluşması noktasını yeniden tesis etmek için gece gündüz çalışıyor. Bugün sonuç ne? Erdoğan gördüğü Türkiye rüyasında bilimsel üretimi ideolojik saplantılardan kurtarmış, dünya çapında bilim üreten üniversitelere kavuşmuş bir Türkiye için gece gündüz çalışıyor. Erdoğan, büyük Türkiye rüyasında kendi içindeki küçük tartışmalardan kurtulmuş, dünyanın çatışma bölgelerine barış ve istikrar misyonu olarak etkili görevler üstlenmiş bir Türkiye için gecesini gündüzüne katarak çalışıyor. Erdoğan rüyasını gerçekleştirmiş mi? Nasıl bir Türkiye var? Şöyle diyordu, şöyle ahitleşiyordu toplumla iki bin üç yılında. Siyasetin kirlenmesine, siyasetin rant aracı haline gelmesine, yolsuzlukların alıp başını gitmesine, geleceğimizin hortumlanmasına, devletle millet arasında güven bunalımlarının yaşanmasına asla izin vermeyeceğim. Yolsuzluklarını ve usulsüzlüklerini örtbas etmek için rejim bunalımı çıkarma oyunu oynayanların bu zevksiz oyunlarının son kullanma tarihi geçmiştir artık. İşini iyi yapamayan siyasetçi, rejim bekçiliği yapmaya, milletin verdiği emaneti istismar eden bürokrat, milliyetçilik kisvesine bürünmeye, yolsuzluk yapan iş adamı devletin temel nitelikleri üzerinden polemik yapmaya, üretmeye kalkışmasın sakın. Türkiye, kaynakları haramzadeler tarafından hortumlandığı için kötü ve beceriksiz yönetimlerce yönetildiği, kendi siyasi menfaatlerini milletin menfaatlerinin önüne koyan siyasetçilerin eline düştüğü için hak ettiği yere gelemedi bir türlü. Artık bu dönem bitti. Yağma Hasan'ın böreği burada bitti artık. Biz adaleti partimizin adına koyduk. Bu kavram her dile getirildiğinde inşallah hatırlanacak bir siyasi parti olacağız. AK Parti olarak milletimize siyasetin temiz kalacağına söz veriyorum. Bu söze sonuna kadar sadık kalacağımdan kimsenin şüphesi, endişesi olmasın. Ne oldu peki? Muhtar bile olamazdı ama bugün Erdoğan'ın önünde hiçbir engel yok. Bütün yetkilere sahip bir cumhurbaşkanı. Erdoğan'ın Türkiye'si nasıl? Onu cumhurbaşkanı yapan milletin hissesine ne düştü? Erdoğan'ın hissesine neler düştü? Millet nerede, Erdoğan nerede? Hadi iki bin üç yılında yaptığı bu konuşmayı bir kenara bırakalım. iki bin on bir yılında milletine vaat ettiği iki bin yirmi üç hedeflerine ne oldu?
Ne kadarını gerçekleştirdi? İşsizlik yüzde beş seviyelerine gerileyecek, ihracatımız beş yüz milyar dolara ulaşacak, dış ticaret hacmimiz bir trilyon dolar olacaktı. Kişi başına milli gelirimiz yirmi beş bin dolar olacaktı. Enflasyon sıfırlanacaktı. Türkiye ekonomisi büyük on ülke arasına girecekti. Ne oldu iki bin yirmi üç hedeflerine? Erdoğan'ın eski Türkiye'yi anlatmak, kınamak, ayıplamak, mağduriyetini hatırlatmak yerine iki bin yirmi üç hedeflerine ne olduğunu anlatması gerekmiyor mu? Elif Çakır, Karar.